Evet.
Olayın tamamı bu şekildedir hakim bey.
Evet. Keşifte de aynen bunları anlatmıştın. Ancak ilk ifadende Abdurrahim Devranoğlu'yla atlar yüzünden değil, bir yanlış anlaşılmadan ötürü tartıştığınızı söylemiştin. Ayrıca maktulün yakınlarının ifadelerinde maktulle aranıza süregelen bir husumet olduğu beyan edilmiş. Tüm bunlara baktığımda bir çelişki görüyorum. Ne diyeceksin bu hususta?
Hakim Bey, müsaadenizle efendim. Müvekkilim teslim olduğu anda üzerindeki baskı ve gerginlik neticesinde ilk ifadesini vermiştir. Ancak daha sonra yetkili mercilere olayın keşifte de anlattığı şekilde gerçekleştiğini defaatle bildirmiştir. Kaldı ki müvekkilim kendi hür iradesiyle kolluk kuvvetine teslim olmuş ve Yüce Türk adaletinin vereceği karara harfiyen uyacağını teyit etmiştir. Müvekkilim iyi niyet çerçevesinde yalnızca doğruları konuşmaktadır.
Tanık Gülnaz Devranoğlu'nu alalım.
Gülnaz Devranoğlu. Gülnaz Devranoğlu mahkemeye icabet etmemiş hakim bey.
Belki. Yaz kızım. Görgü tanığı Gülnaz Devranoğlu'nun mahkemeye gelmediği...
Devam et.
Utanmaz.
Atlatabilecek misin Sultan?
Deniyorum.
İddia makamına soruldu. Tevsi tahkikat talebiniz var mıdır?
Yoktur hakim bey. Esas hakkında mütalaamızı vereceğiz.
Peki. Sanık ve sanık vekili.
Talebimiz yoktur efendim.
Sanık Merdo Antlı'nın Abdurrahim Devranoğlu'nu kasten ve planlı bir şekilde canice hislerle öldürdüğü delillerle sabittir. Mahkeme heyetinin tüm bu hususları dikkate alarak ve dosyadaki toplanan tüm delillere göre Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri gereği idam hükmünde karar vermesi
Susun! Susun, susun!
talep ve mütalaa olunur.
Sanık ve vekilinden esasa ilişkin savunmaları soruldu.
Düştü peşimizden. Az kaldı Sultan. Allah kahretsin!
Müvekkilimin masum olduğu, işlenen cinayetin iddia makamının beyan ettiği şekilde gerçekleşmediği, keşif raporları ve tanık ifadelerinden de anlaşılacağı üzere müvekkilimin anlık nefsi müdafaayla kendini korumak isterken silahın maktulün kendi eliyle patlamasıyla gerçekleştiği bir gerçektir. Bu hususların mahkeme heyetince dikkate alınmasını önemli arz ederim efendim.
Karar. Sanık Merdo Antlı'nın Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesi gereğince hükmünün...
Durun hakim bey. Görgü tanığı Gülnaz Devranoğlu'nun anlatacakları var.
Gülnaz Devranoğlu olayın bir numaralı görgü tanığıdır efendim. Söyleyecekleri mahkeme heyetinin kararını değiştirecek nitelikte hayati bilgilerdir. Dinlenmesini önemli arz ederim.
Geç kızım.
Gülnaz Devranoğlu, mahkemeye vereceğin bütün bilgilerin doğruluğuna yemin eder misin?
Ederim hakim bey. Yemin ederim.
Peki, anlat bakalım. Olayı bir de senden dinleyelim.
Babam topraklarımıza baraj yapılacağını duyunca Celal Ağa'nın oğlu Ömer'le beni sözledi. Bunu ne ben ne de Merdo kabul ettik.
Siz birbirinize sevdalandınız ve baban seni başkasıyla evlendirmek istedi. Merdo da seni kaçırmak istedi, doğru mu?
Doğrudur hakim bey. Biz daha kaçıp kaçamayacağımızı konuşurken Abdurrahim abim bizi gördü. Merdo'nun beni kaçırmak istediğini anında hükmetti ve Merdo onun üstüne yürüdü. Bizi dinlemiyordu. Silah patladı. Abim yere düştü. Silahın kabzesi Merdo'nun elinde kalmıştı. Ama tetiği çeken Abdurrahim abim de hakim bey. Silah için uzandığında eli tetiğe gitmişti. Yani benim diyeceğim odur ki burada abisini kaybetmiş bir insan olarak söylerim ki Merdo masumdur.
Vazgeçmeyecek bunlar Asiye. Sultan geri dönmeye razı gelmiyor.
Geri götürmekle bir çare mi ki? Bunca yıl sonra kızımı bulmuşum. Şimdi onu kaybetmek öyle ağrıma gidiyor ki.
Ben oğlumu bırakmayı çok mu istiyorum? Nasıl bir ızdırap içindeyim bir ben bir Allah bilir. Başka çaresi yok. İkisinin yaşaması için bu acıya katlanmak zorundayız. Rüya gerçek birbirine girmiş. Birbirlerini kaderleri bellemişler belli ki.
Belleseler ne olur ki? Ömer başkasıyla evlenecek.
Nasıl? Kimden evlendireceksiniz?
Latif Bey'in kızı. Gülnaz'la.
Ne?
Ağam.
Sanık Merdo Antlı, tanık Gülnaz Devranoğlu'nun söyledikleri doğru mu?
Anlattığı her şey doğrudur hakim bey.
Peki neden mahkemeye yalan beyanda bulundun o zaman?
Gülnaz incinsin istemedim. Gururu yerle yeksan olsun istemedim. Ondan yalan söyledim. Adı kirlenmesin, masumiyetine halel gelsin istemedim. Ben bir seyisin oğluyum hakim bey. Üzerimdeki ceket bile bana ait değil. Rabbim bana bir kalp vermiş, bir de can vermiş. O da bir Gülnaz der, başka bir şey demez. Bana ait olan tek şey bu sevda. O da incitmesinler istedim. O yüzden ben yalan söyledim.
Mahkemeye on dakika ara.